Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Konumuz yine yatak üzeri havlu katlama ama normal modellerle devam ediyoruz. Biliyorsunuz yatak üzerine uyarlamalar yapıyorduk. Yine buna devam edeceğiz ama önce model toplamaya ihtiyacımız olduğu için modellerimizi tek tek size göstermek istiyorum. Yani bugün yepyeni bir modelle karşı karşıyayız. Bugün için malzemelerimizi göstereceğim şimdi size. Biliyorsunuz elimizde hep aynı malzemeler var aşağı yukarı ama hiç değişiklik sadece modellerde var biliyorsunuz. Evet, elimde orta boyutta 3 renk havlum var arkadaşlar. Bir sarı, bir pembe, bir de beyaz var. Bakın şöyle göstereyim. Bunların hepsi, üçü de orta boyut. Diğerleri de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bunlar bu boyutta da 8 tane havlumuz var. Bunlara güzel size 3 ayrı model vereceğim bugün. Evet, hemen modelimize geçeceğiz arkadaşlar. Fazla zamanımız harcamadan, gereksiz zaman harcamadan hemen geçiyoruz modelimize. Evet, ilk modelimiz, elimizde büyük model havlumuz vardı. Ondan bahsettim herhalde. Evet. Şu büyük havlumuzu önce şöyle bir ikiye katlıyoruz elinden olmak üzere. Evet. İkiye katladıktan sonra arkadaşlar bunu bakın şimdi şöyle bir kelebek yapıyoruz. Evet. Hemen şöyle bir kelebek yapıyoruz. Bakalım bir daha şey yapalım. Evet. Şöyle kelebek yaptıktan sonra bakın. Evet. Kelebeğimizi yaptık. Bunu şöyle bir kenara koyuyoruz lütfen. Evet. Şu kenarda durduktan sonra arkadaşlar hemen orta büyüklükte olan havlularımızdan bir tanesinden kalp yapacağız. Bakın şimdi hemen birinden kalp yapıyoruz. Hemen gösteriyorum kalbimizi. Evet. Hemen bir tane kalp yapacağız. Bugün 3 modeli, üçünü de yetiştirmek istiyorum size. Özellikle çok fazla zaman almadan. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma önce, videolarımı önce beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı düşünüyorsanız eğer lütfen abone olun. Çünkü yepyeni videolarım hep yolda geliyor arkadaşlar. Mutlaka bunlardan da haberdar olun istiyorum. Evet. Havlumuzu şu şekilde sardıktan sonra arkadaşlar şöyle topluyoruz. Evet, bunu da bakın şimdi şu fiyongumuzun üstüne şöyle koyacağız. Görüyorsunuz. Evet, böyle koyacağız modelimizi gördüğünüz gibi. Evet, nasıl görünüyor? Gayet güzel ve şık görünüyor. Şimdi bunun üstünü süsleyeceğiz. Nasıl süsleyeceğiz bakalım hemen. Evet, bunun üstünü de arkadaşlar büyük modelimiz, büyük çiçeğimiz var. Hemen onu alıyoruz. Şöyle şunu dip tarafına şöyle bir koyuyoruz önce. Evet, bu ortasını da şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Şu şekilde. Elimizde bulunan kumaş çiçeklerimiz bizi havluları süslemede her zaman olduğu gibi yardımcı oluyor. Görüyorsunuz bize değişik hava veriyor havluyu katlarken. Bunu da zaten hep beraber görüyoruz. Çiçeksiz bir havlu katlama düşünemiyorum arkadaşlar. Hele bundan sonra hiç düşünmüyorum. Evet. Bakın şimdi bakalım nasıl olmuş bir görelim. Evet. Evet arkadaşlar, bunun etrafını da şimdi şu kumaş çiçeklerinden, en küçük boy çiçeklerden hemen süsleme yapıyoruz. Ve ilk modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bunu yatağın üzerine tam orta yerine koyabiliriz. Ayak ucuna koyabiliriz. Ben bundan sonra uyarlama yaparken göstereceğim size. Evet.
Tabii önce modellerimizi bir araya getirmek için önce model tasarımı yapmak gerekiyor. Evet. Şunu da şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar bakalım. Bakalım şöyle. Evet. Modelimiz tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bugün yatak üzeri havlu katlamada değişik bir model yaptık, görüyorsunuz. Evet, değişik bir havlu katlama modeli oldu bugün. Bunu yatağın tam orta yerine veya dediğim gibi ayak ucu, yani herhangi bir bölümüne koyabilirsiniz, öyle diyeyim. Görüyorsunuz ki çok güzel bir model oluştu. Evet arkadaşlar. İstersek bunu yanlarına şöyle yaprak seçiminde de bulunabiliriz. Yani yapraklarına saçarız. Güzel bir şey olabilir. Güzel bir görüntü elde edebiliriz belki. Bir bakalım. Şöyle yaprakları koyalım kenarından. Evet. Değişik bir şey görüntü. Bakayım nasıl oluyor. Bakalım şöyle. Evet. Ara ara koyalım şu yapraklarımızı. Bakalım. Evet. Şöyle koyduk mu? Evet arkadaşlar. İşte görüntü bu. Evet. Bugünkü ilk görüntümüz, ilk modelimiz buydu. Evet. Hemen geçiyoruz ikinci modelimize. Şöyle gösteriyorum. Görüyorsunuz. Dev bir kelebek oldu yatak üzerine. Evet. Hemen diğer modele geçiyorum. Diğer modelimizde arkadaşlar. Elimizde iki renk orta boyutlu havlularımızı hemen alıyoruz. Evet. Ve elimizde küçük boy havlularla çalışma yapıyoruz. Hemen ikinci çalışmamız da böyle olacak. Evet. Şimdi bunları koyuyoruz. Şimdi elimizde iki renk havlu aldık. Bunu hemen şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Yelpaze biçiminde. Şöyle göstereyim. Yelpaze biçiminde katlıyorum. Evet. Bakın şimdi şöyle. Görüyorsunuz şu şekilde. Evet, şöyle yapıyoruz. Aslında bu tarafı da olabilir. İki tarafını da kullanabiliriz. Ben şöyle yapayım. Evet. Birini böyle koyuyoruz. Diğerini de tam aksi tarafa koyacağız arkadaşlar. Evet, biri böyle dursun. Diğerini de şöyle yapıyoruz hemen. Bakın şimdi. Evet. Diğerini de şöyle yapacağız. Bakalım. Evet, bunu da bunun ayak ucuna koyuyoruz şöyle. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Araları küçük havlulardan oluşan şu küçük havluları görüyorsunuz. Bunları katlıyoruz şöyle. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Şöyle önce kare yapıyoruz. Şöyle bakın. Önce bir kare yapacağız havlumuzu. Evet. Yaptıktan sonra şöyle kıvırıyoruz. Evet, şöyle yanlara. Sadece yanlara koyuyoruz bunu, yan kısma. Arkadaşlar şöyle koyacağız. Evet. Bir tane daha yapıyoruz öyle.
Bir tane daha koyuyoruz oraya yan kısma. Yine havlumuzu. Aslında oraya havlu, kare havlular, kare küçük bir havlu koymak gerekiyor. Fakat benim havlular kare olmadığı için normalde şöyle yapıyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Bunu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet. Bakalım şimdi. Evet şöyle. Evet. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra elimizde bulunan diğer küçük havlularımızı yine aynı şekilde katlayarak şöyle bakın. Modelimizi biraz uzatacağız. Şöyle yapacağız. Modelin bir tanesi buraya, bir tane şöyle koyacağız arkadaşlar hemen. Hemen bir tane daha yanına koyacağız. Evet. Evet, bugün size 3 modeli gösterme niyetindeyim. O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ki üçünü de, modellerimin üçünü de görün istiyorum. Evet, şöyle yapalım. Bir tane daha yapıyoruz. Evet. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha koyuyorum. Evet, üçü de hazır. Şimdi diğer tarafa koyuyoruz bunu da. Yine kare. Yine kare yapıyoruz. Evet. Şöyle yapıyoruz. Bir tane. Şöyle. Evet. Bir tane daha. Evet. Bir tane daha koyuyoruz şöyle arkadaşlar. Biraz yukarı kaldıralım. Evet. Bir tane daha yerleştirdikten sonra ikinci modelimizde yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Evet. Bakalım şimdi. Evet. Bunu hemen yaptıktan sonra bakalım şunu da şuraya yerleştirelim. Evet. Şöyle düzeltelim bunları. Tabii kurtuluyor mutlaka. Evet arkadaşlar, o küçük küçük şeyler şöyle yaptığımızda herhalde kurtulmayacak. Bakalım. Şöyle yapalım yeniden. Kurtulmasın. Evet. Evet arkadaşlar şöyle yaptıktan sonra. Hı. Evet. Şimdi havlularımızı süslemeye geliyor sıra. Bunu hemen ortaya yere koyuyoruz. Şöyle ortaya geç, evet, yerleştiriyoruz. Ortaya yere yerleştirdikten sonra arkadaşlar şuraya iki tane büyük, küçük küçük çiçeklerden iki tane şöyle koyacağız. Evet. Hatta ufak havlulardan, ufak yapraklardan buraya da yerleştirebiliriz ki yaprak da gözükmesin o kadar. Evet, şöyle yapalım. Evet, şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi şuraya doğru gelelim biraz. Ki ikisi hepsi aynı hizada olsun. Evet. Şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz.
Evet. Biraz zorladı bizi bu model galiba bu akşam. Evet. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bunları süslemeye geldi sıra. Hemen süslüyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet. Buraya da süsleme yapıyoruz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bakın. Şunu böyle alalım. Bunları da böyle. Evet. Bahar dallarından şimdi hemen şöyle koyuyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Evet. Bakın şimdi birer tane de buraya koyuyoruz hemen. Evet. Evet. 3 tane havlu buraya yerleştirdik. 3 tane küçük havlu aşağıya yerleştirdik. Bakın bakalım. Evet. Şöyle yerleştirip. Evet. Bakalım nasıl bir şey elde ettik. Evet. Görüntümüz bakalım nasıl oldu. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet. Bugün de çok şık bir havlu katlama yaptık. Görüyorsunuz ki. Şimdi elimizde bulunan bahar dalları daha olmazsa daha farklı renkli hale getirebiliriz. Bunları nasıl yaparız? Şöyle bakalım. Birer ikişer tane şöyle koyarsak belki daha değişik bir görüntü elde edebilir miyiz? Bir bakalım. Şöyle. Bir tane de şöyle yapalım. Evet. Bir tane şöyle koyduk. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modelimiz, ikinci modelimizi de sona erdirmiş oluyoruz. Şimdi geldik sıra üçüncü modelimize. Hemen ona geçiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bakalım tekrar. Kameramı gezdireyim ve göstereyim size. Evet. Evet, bu çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Hemen diğerine geçiyorum. Diğerinde de bakalım. Evet, birbirine benziyor belki modeller ama havalar değişik oluyor görüyorsunuz. Hemen şimdi elimizde bulunan sadece beyaz havluyu alıyoruz. Evet, bunları hiç bozmadan. Evet, diğer havlumuzu alıyoruz elimize. Evet. Hemen şunu aldıktan sonra bakın şimdi arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şu elimizi sadece beyaz havluyu alıyoruz. Bakalım nasıl bir şey yapıyoruz ortaya. Gelin bakalım hep beraber görelim. Evet. Bunu da şöyle katlıyorum. Bu da üçüncü modelimiz. Oldukça havalı, güzel bir model olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu havlumuzu şöyle bir katladık önce. Bakın. Şöyle yapıyoruz. Evet. Ben sizin göreceğiniz şekilde, kamerama göreceğiniz şekilde yapacağım. Bakalım nasıl gözüküyor. Şöyle yapsam daha mı iyi oluyor? Evet, şöyle yapalım.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Heh. Şöyle yaparsak eğer. Evet. Şöyle dursun. Bakayım kamerada nasıl görebiliyorsunuz? Ben onu daha çok kestim. Şöyle mi yapsam daha iyi olur acaba? Şöyle yapsam sanki daha iyi olacak. Evet. Şimdi az önce katlamış olduğumuz havluları şöyle. Bakın şimdi ne güzel bir şey yapacağım bugün size. Evet. Hemen hazır olan havlularımızı bu şekilde katlamış, az önce katladığımız hazır olan havlularımızı hemen oraya yerleştireceğim. Bakın arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle havalı bir havlu katlama. Bu da yatağımızın köşesine konacak bir model olacak aslında. Evet. Biliyorsunuz bunu az önce katladık. Hemen hazır zaten. Hemen şöyle yapacağım. Bakalım nasıl bir şey yapıyoruz hemen. Şöyle güzel havalı yatak üzeri havlu katlama. Biliyorsunuz bunlar bizim günlük yaşantımıza lazım olmayan bilgiler. Aslında bunlar belli bir kesime hitap eden bilgiler ama böyle bir güzel 5 yıldızlı oteller aslında kullanabilecek modeller bunlar. Yani turizm otel işletmelerine uygun bir şey. İnşallah onların, her zaman söylüyorum, onlara daha çok yönelik ama İnşallah onlar da izliyorlardır. Bunlar bilgiler, bizim yaptığımız bilgilerden faydalı oluyorlardır diye düşünüyorum. Çok güzel bilgiler var çünkü burada. Çok değişik değişik tasarımlar yapıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Şimdi bir tane daha yapıyorum hemen. Evet, hemen getiriyoruz. Bir kez daha yapıyoruz şöyle. Bakın şimdi. Evet. Şunu da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bakın şimdi böyle. Şöyle yaparsak etrafına doğru gelecek şu şekilde. Bakın şöyle. Evet. Bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Evet. Bir daha yapıyoruz. Bakalım şimdi. Üçüncü modelimizde. Evet arkadaşlar, bir havluyu daha yaparsak modelimizi sanırım tamamlayacağız. Evet şöyle. Evet. Şöyle bir tane daha yaparsak. Evet. Şöyle bakın. Evet. Bir tane daha yaptık mı modelimiz tamam. Evet. Bakalım şık bir görüntü elde etmiş miyiz? Bir görelim şimdi. Evet. Bir tane daha yapıyoruz. Evet. Bakalım nasıl gözüktü. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Evet. Evet, ben bunu şöyle getirsem siz daha iyi görürsünüz kameradan. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bakalım. Kameranın bütün tarafını, bütün modeli görmenizi istediğim için ben de evet şöyle yapalım. Bakalım şimdi, evet.
Bakıyorum. Evet, şöyle. Evet. Evet, şöyle bakalım. Evet. Değişik bir model. Havlular durmamak için kalıp, sanki şöyle benden inat ediyorlar gibi durmuyorlar arkadaşlar. Evet, ben de bunu durdurmaya çalışıyorum. Evet, şimdi bir tane daha mı yapsak acaba? Şöyle yapıp bir tane daha mı yapsak diye düşünüyorum. Bakalım. Bu durmuyor. Bunun durmaya niyeti yok. Evet. Şöyle bakalım. Evet, şöyle geldiğimde bakın. Evet, bir tane daha yaparsak evet, daha şık bir görüntü elde ediyoruz. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Videomuzu kapatıyoruz. Tabii süsleme yapıyoruz bu arada. Bunu da unutmayalım hemen. Evet. Şöyle geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Modelimiz neredeyse tamamlandı. Evet, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, bu modeli şimdi süsleme yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle getireyim. Biraz daha kameramdan daha rahat görebilin. Evet, şöyle bakalım. Evet. Evet. Bakalım. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Evet. Evet, böyle. Tamam. Evet, şöyle yapalım. Evet, şöyle. Evet, şöyle getirelim. Evet, şöyle yaptım mı? Tam sonra. Evet, şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyle ve ben bunu şimdi süsleyeceğim. Şimdi sıra süslememize geldi. Evet, bunu hemen şöyle koyuyoruz. Bunları da şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi şöyle yapıyoruz modelimizi. Evet. Şöyle. Ve çok değişik görsel bir havlu katlamayı bugün elde ediyoruz. Bakalım şöyle nasıl bir şey oluyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü modelimizi tamam. Şöyle gelelim. Evet, şöyle çekim toplayayım. Evet. Şimdi şuradan başlıyoruz. Şöyle. Şunu en alta koyuyoruz. Evet, şöyle bir tane. Hemen şöyle bir tane koyuyoruz. Evet. Bakalım. Güzel bir görüntü elde etmiş miyiz?
Evet. Evet. Durmaya niyeti yok bu havlunun bugün, bana inat yapıyor sanki arkadaşlar yani. Evet, ben de güzel bir şey yapmaya çıkartıyorum. Evet. Şimdi bir tane daha yapıyoruz hemen. Evet, şöyle getirelim. Evet, bakalım. Bir model. Evet, bir tane daha yaptığımızda videomuzu kapatıyor muyuz bakalım. Evet, bakalım şimdi nasıl oldu. Evet, bugün güzel bir havlu katlama oldu arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, çok şık bir görüntü elde ettik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Başka videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.